Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün
Cinayet Gizemi iki oynuyoruz. Part iki. Evet. Şimdiden kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Değiştiriyoruz. Geç buraya.
Arkadaşlar bunun part birini çok siz sevmiştiniz. Kesinlikle sevdiğiniz için yaptık. Ben ısrar etmedim.
<laughs> Aynen.
aynen aynen kardeş.
Bu Cinayet Gizemi e, videosunun, yani part bir videosunun çok izlenme olduğu için part ikisini de çekmek istedik.
Masum.
E, şey...
Katilsin!
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var, tükenip gitmeyen.
Katilsin! Sude katil!
Kanka Yusuf katil.
Hayır Sude!
Kanka Yusuf katil. Vallahi Yusuf katil.
Sude! Sude katil!
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Sude katil! Sude'den uzaktayım.
Sude şu an seni görüyorum.
Sude'den uzak durun. Sude katil.
Yusuf gelme.
Hayır!
Seni var ya, seni var ya. Çıkamıyorum.
Senin yüzünden hepsi.
It's this one thing that got me tripping. It's this one thing that got me tripping.
Benim yüzümden mi? Ben mi seçtim katil olmayı? Artık herkes benim katil olduğumu biliyor. Bir dakika, oyunun seslerini de açayım. Evet, ilk defa ağlamadı Yusuf öldüğü için.
Allah'ım ya Rabbim ya. La havle ve la kuvvet ya. Sabır ver ya, aklımı koru benim. La havle ve la kuvvet. Tövbe ya Rabbim ya. Ya havle ve la kuvvet. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım ya. Ya bana akıl ver ya. La havle ve la kuvvet. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya sen bana sabır ihsan eyle ya.
Seni küstüm ya. Ben de artık oynamayacağım ya. Oynamayacağım ben de artık. Oynamayacağım.
Neredesiniz?
Baktı Urfa hoş değil. Yaylalar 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 yaylalar. Antep'i dolaş da gel. Yaylalar. Antep'i dolaş da.
Kanka veya kendisi de ölmüş. Aa, bu oyundan çıkmıştı ama. Bu oyunda mı ki? Evet, oyunda değil.
Oyundan kanka. Senin şerif direkt gitmiş sana bonus.
Bana ne amına koyayım?
Why?
Minko.
Neresi bu mu?
Ha?
Tamam bu.
Hadi.
Dedim vi vi vi.
لا شطيحه الأخرى شطيحه الأخرى شطيحه الأخرى. ويلي ويلي ويلي. <laughs> عاود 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 ثاني. ويلي ويلي.
Yine başladı.
Şerifim.
Ben de masum.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir. Dedim bu nasıl?
Uyum ben de o yetenekten istiyorum. Ay bana da o yetenekten bayağı bin.
Amin. <laughs> Yetebekten verecek sana, tövbe estağfurullah.
Amin.
Kanka ne olur Melis değil, ondan nefret ediyorum.
Tamam tamam. Yusuf bu orta orta. Yusuf ortaya gelsene Yusuf. Çok yaşa.
Ben susacağım zaten.
Söyle diyorum ben.
Söylemedim.
Kimse söylemiyor.
Masum masum.
Kimse söylemiyor.
Okay.
Kanka Yusuf dua okudu daha demin, duydun mu?
Hayır.
Yusuf Subhaneke'yi bir daha okusana.
Yusuf sensin değil mi?
Aa, bana ke ayamım ibandık bütün hareket bütün ettik.
Allah'ım ne?
Veya veya veya. Kardeşim bu.
Kız İnci'yi kovalıyor, ben de İnci'ye kızı tarif etmeye çalışıyorum.
Biliyorum kanka. Uzun saçlı sarı saçlı bir kız diyecektim de İnci gidiyor şu an.
She was a fairy.
İnci. İntikamını alacağım.
Oo, kanka kız görünmez oldu.
İntikam.
Yusuf önünde kız.
Kaçtı.
Kanka bu kız görünmez olabiliyor.
Şarjım kaç?
It's this one thing that got Me tripping. It's this one thing that got me tripping.
Ben kızın arkasından gidiyorum.
Uy, çok iyi vurdu kanka.
Vurdu.
Çok iyi vurdu.
Bravo.
Al bakalım.
Hala ezan okunuyormuş ben.
Evet Yusuf tut bakayım. Ay bekle, kapıyı kapatalım bekle.
Çıktım.
Heh, şimdi şarjı takalım. Yanında durun. İnci de konuştuğu için böyle yanına geldim. <laughs> Tamam, yer değiştirdik şimdi. Evet.
Sakın.
Arkadaşlar tam videonun şu dakikasına kadar geldiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Evet. Yoksa çok üzüleyim.
Evet Yusuf çok üzülüyor.
Yusuf çok üzülüyor.
Çok acayim hem de size abone olmasız. Hayır, hayır. Ben değilim. Ben bir tanecik değilim. Ben hiç değilim. Önümü döndüm.
Tamam, tamam sus.
Tabii tabii.
Yusuf katil.
Hayır.
Yusuf aynen. O tepkiyi verip de katil olmayan
Yüzde yüz iki.
Kesin Yusuf.
Hayır.
Yüzde yüz Yusuf.
Hayır, yüzde yüz sıfır. Ben sana yüzde
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Ya keşke bu kadar erken gitmeseydin be abi. Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Ben de onun farkındayım da gitmem gerekiyor.
Çıkamadım. Bir tane çıkamadım ya.
강남스타일.
Oyun oynayan sen de Yusuf etrafı tutmasın.
Ne alaka? Ablam ne yaptı?
Yusuf kazandı. Yusuf kazandı.
Hayır ya ben benim üstümden katil olup hep ölüyorum.
Olursa olsun dönme ablacığım, merak etme ben söylemiyorum.
Ha, sen söylemiştin. Şerifim.
Tamam. Yusuf söylemeyin demiştik değil mi? Söylemeyin demiştik.
Okay. He, şerif değilim.
It's this one thing that got me tripping. It's this one thing that got me tripping.
Ben hiçbir şey değilim.
Hiçbir şey belli etmiyor Yusuf.
Tamam sen şerifsin
Ben kim katil onu bulayım.
Yusuf aynen şerif.
Ya İnci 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 inci. Yüzde yüz inci.
Oy, orada mıydın? Abla. Kanka V S. Kanka sen beni öldürdün, hiç kusura bakma. V S ya. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Vallahi de.
Kanka V S adama onu öldür he. Tamam. Bak şunu da öldür. Bak şurada biri daha var. Heh, onu öldür, bana bakma. Şimdi bana bakma.
Ya.
Bana bakma.
Kim bu?
Bana bakma. <laughs> Bana bakma kadın. Vay anani. Anani. An- Bak kanka çatıda bir kız var. Çatıda bir kız var. Ona fırlat. Bıçak fırlat.
Biliyorum.
Oha lan nasıl vurdun? Kanka arkamda bir çalar daha çocuk var. Bak zıplıyor. Bak kanka zıplıyor zıplıyor.
Aynen aynen. Aynen.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm.
Yerin dibine girdim.
Kanka bak ben dedim ki Sude bak dediklerimden sadece bir tanesi tuttu, diğeri tutmadı.
Ne?
Ben dedim ki mil üstünde hep katil olup kaybediyorum dedim. Katil oldum ama kazandım.
İşte bu be, işte bu.
İşte bu! İşte bu be! İşte bu!
Yusuf azıcık daha bağır, tamam mı? Az bağırıyorsun.
Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz like atıp abone oldukça bu videoların, bu tarz videoların e, devamı gelecek. Ve aynı zamanda sadece bu oyunlar değil, sadece Roblox değil, P K X D, Brawl Stars, P U B G veya rastgele bir korku oyunu, Minecraft falan filan, normal oyun videoları falan gelecek işte. Yeter ki abone olun. Kanka sen niye dans ediyorsun? Vay küçük boylum benim. bir elli.
Bir elli beş boyunda, çantası var kolunda. Totik totik geliyor, bu kız can yakar valla.
Lan bu nasıl koşuyor?
Bismillah.
Allahu Ekber. Kanka bana ver. Kanka bu sefer şey yapalım. Bu sefer şey yapalım.
Tamam gel al. Gel al.
Sakın öldürme. Bekle kanka, git diğerlerini öldür.
Sakın sen de beni öldürme.
Tamam bekle kanka, git diğerlerini öldür.
Sakın sakın beni öldürme. Kanka bu hacker ya.
Kanka vallahi oğlum boya bak lan. Küçük boylu.
Kanka bu hacker olabilir.
Olabilir mi? Kanka her oyunda illa hacker olacak diye. Oha öldü.
Sude.
Bir kişi daha var mı? Var mı? Var var kanka, arkamda, mutfakta mutfakta.
Var da var. Sus.
Mutfakta kanka gel. Mu kanka beni takip ediyor bu, gel buraya öldür.
Var da var.
Vay şerefsiz, takip ediliyorum. Mutfakta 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 mutfağın oradaydı. Vallahi bir tane daha var.
Sen de beni öldüreceksin değil mi?
İki tane.
He, hayır kanka mutfakta şey bir yer var ya, neresi bilmiyorum ama böyle ki lan yok olmuş bu. Hele burada kanka, arabaların olduğu yerde.
Ya bir sus Allah aşkına kanka ya.
Araba olduğu yerde, garajda. Oo kanka daha üç kişi var.
Sude bak. Çekil oralardan. Sude
Tamam tamam şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Vallahi. Şaka kanka.
Sude.
Şaka kanka şaka. Vallahi şaka kanka.
Kanka şakaydı.
Kanka şaka. Kanka inek.
<laughs> Ya. Ya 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 ay konuşamıyorum. Oh, ayağımı vurdu.
İleride satamayacağım.
Aa.
Kanka kaç kişi kaldı, neredeler?
Ee, şimdi bir, iki, iki kişi kalmış. Aha birini öldürdüm. Biri de e, biri de televizyonun içine girmiş.
Televizyon içinde tamam. Aha.
Hay hay.
Yürü. Yürü yürü. Selam aşko.
Merhabalar. Selaşko.
Önce bir selam verdim yani.
Evet.
Selam aşko diyeceğine selaşko dedin kanka.
Evet.
Evet arkadaşlar, Cinayet Gizemi ikinin part ikisinin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.